Tamam. Şimdi Maviş'le Boncuk muydu? Talha sen söyle bakayım bunlar. Kim bunlar?
Şunun adı Boncuk.
Ha.
Bunun adı Maviş.
Şu ne işe yarıyor Talha'cığım?
E, gagasını düzelsin diye.
Gagasını düzelsin diye. Bu suluk kimin? Maviş'in mi?
Fark etmiyor.
Fark etmiyor.
Hangisinden içersin.
Şurada yemleri var. Değil mi?
Evet.
Yemleri var. Konuşuyor mu bunlar? Alıştırdın mı bunları?
Konuşmuyor.
Şimdi Maviş'i al bakalım eline. Geliyor mu sana?
Maviş mi alayım, boncuğu mu?
Birini al bakalım hangisi geliyor sana.
Gel Boncuk.
Oo, bak ne kadar güzel geldi. Şöyle oh. Evet, güzelce uçtu. Getir. Talha bunları alıştırmış. Talha'nın ensesine geliyor. Orada duruyor mu Talha'cığım?
Evet.
Ne kadar duruyor burada?
Ee, bu çıkmayın, Maviş çıkmayınca bayağı duruyor.
Ha, Maviş de çıkmak mı istiyor? Onunla Mustafa mı alsın?
Ama Kadrus mu ne Zeynep? Buraya şey değil burası.
Hı.
O yüzden kafese girerler.
Gel bakalım, dön bakalım.
Maviş burayı biliyor.
Tamam, çok güzel. Tamam, hadi kafesine koyalım.